Her imparatorluk yeni bir para türü icat ettiğini düşünür. Ve her imparatorluk sonunda bunun doğru olmadığını anlar. Çünkü para kurallara uyar. Siyaset, vaatler veya iyimserlikle ilgilenmeyen derin, inatçı yasalar. Bu yasalar anayasalarda yazılmamış veya okullarda öğretilmemiştir. Yüzyıllar boyunca yaşanan krizlerde keşfedilmiş, unutulmuş ve yeniden keşfedilmiştir. Ve bunları bilmiyorsanız sistemin neden size karşı hileli olduğunu hep merak edeceksiniz. Bugün paranın unutulmuş kanunlarını ortaya çıkaracağız. Antik Roma'daki değersizleştirilmiş sikkelerden günümüz merkez bankalarının dijital hilelerine kadar oyunun neden başından beri adil olmadığını göreceksiniz. En temel ve acımasız kural olan Gresham Kanunu'yla başlayalım. 1500'lü yıllarda Sir Thomas Gresham bunu Kraliçe Finevre Elizabeth'e açıklamıştı. Kötü para, iyi parayı piyasadan çıkarır. İlke basit. Aynı anda iki tür para birimi dolaşımda ise biri güvenilir, diğeri değersiz, insanlar kötü parayı harcar ve iyi parayı biriktirir. Örneğin Roma'yı ele alalım. Gümüş denarius yavaş yavaş baz metallerle seyreltildiğinde vatandaşlar aptal değildi. Vergilerini ve borçlarını yeni değersiz paralarla ödediler ve eski, daha saf gümüşü sakladılar. Aynı durum, kralların paraları kesip altın yerine bakır kullanmaya başladığı Ortaçağ Avrupa'sında da görüldü. Buradan çıkarılacak ders, hükümdarlar paranın değerini düşürerek hile yapmaya çalışırsa insanlar buna uyum sağlar. Sahte parayı harcarlar ve gerçek parayı biriktirirler. Ve bu döngü başladığında paraya olan güven sarsılır. Ancak ilk kanunun neredeyse kötü ikizi gibi ikinci bir kanun daha vardır. 19. yüzyıl Fransa'sında Adolphe Thiers'ın adını taşıyan Thiers Kanunu. Bu kanun gerçek çöküş anlarında mantığın tersine döndüğünü söyler. Kriz anlarında iyi para kötü parayı piyasadan çıkarır. 1920'lerin Weimar Almanya'sını düşünün. Fiyatlar birkaç günde bir ikiye katlanıyordu. El arabalarıyla taşınan banknotlarla ekmek satın alınıyordu. Böyle bir ortamda kimse markları gereğinden fazla elinde tutmak istemiyordu. İnsanlar dolar, altın, sigara veya takasa yöneldi. Gerçek değeri olan her şeye. Aynı şey Zimbabwe'de, Venezuela'da ve sayısız hiperenflasyonda da yaşandı. Thiers'in yasası, sistemin çöktüğü ve insanların devletin vaatlerini tamamen terk ettiği andır. Gresham paranın yavaş çürümesini anlatır. Thiers ise ani ölümünü anlatır. Peki, yavaş çürüme ile tam çöküş arasındaki gri alanda ne olur? İşte burada Cantillon etkisi devreye girer. Enflasyonun neden her zaman adaletsiz hissettirdiğini ortaya koyan bir yasa.
18. yüzyılın başlarında İrlandalı Fransız ekonomist Richard Cantillon bir şey fark etti. Ekonomiye yeni para girdiğinde bu para herkese eşit şekilde ulaşmaz. Kaynağa en yakın olanlar, yani hükümet, bankalar ve elitler bu parayı ilk harcayanlardır. Para işçilere ve tasarruf sahiplerine ulaştığında fiyatlar çoktan yükselmiştir. İlk alanlar varlıkları ve malları dünkü fiyatlardan satın alırlar. Geç alıcılar ise yarının fiyatlarını ödemek zorunda kalır. Cantillon etkisi, para basmanın Wall Street'i zenginleştirirken Main Street'i cezalandırmasının nedenini açıklar. 2008 krizinden sonra niceliksel genişlemenin borsaları neden canlandırırken ücretleri durgun bıraktığını, teşvik çeklerinin neden daha yüksek market faturaları ve konut maliyetlerine dönüştüğünü. Enflasyon sadece bir rakam değil, bir servet transferidir. Ve siz kazanan tarafta değilsiniz. Acımasızlık bunun bu şekilde tasarlanmış olmasıdır. Sistem faydaları yukarıya aktarırken maliyeti fiyat artışları olarak gizler. Sıradan insanlar soyulduklarını hissederler ama hırsızı göremezler. Cantillon etkisi modern finansal sistemin gizli manipülasyonudur ve ilk madeni paralar basıldığından beri işliyor. Zenginler sadece daha fazla kazanmakla kalmaz, kelimenin tam anlamıyla farklı şekilde para alırlar. Cantillon etkisi yeni paranın neden yukarıya aktığını açıklıyorsa, finansal baskı da hükümetlerin sizin asla yukarı çıkmamanızı nasıl sağladığını açıklar. Bu terim, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkeler dağ gibi borçlarla karşı karşıya kaldıklarında ve bunları geri ödemenin kolay bir yolu olmadığında ortaya çıktı. Vergileri artırmak isyanı tetikleyecekti. Ödemeleri yapmamak ise güvenilirliği yok edecekti. Bu yüzden başka bir yöntem buldular. Vatandaşları sistemin içinde tuzağa düşürmek ve sessizce servetlerini tüketmek. İşte nasıl işledi. Merkez bankaları faiz oranlarını yapay olarak düşük, genellikle enflasyonun altında tuttu. Bu, tasarruf hesabınızın her yıl reel olarak değer kaybedeceği anlamına geliyordu. Aynı zamanda sermaye kontrolleri paranızı yurt dışına aktarma veya alternatif varlıklar satın alma yeteneğinizi sınırladı. Vatandaşlar negatif getiri elde etmek zorunda kalırken hükümetler borçlarını enflasyonla eritti. Bu, yüzeyde görünmeyen ancak zamanla yıkıcı olan sessiz bir vergi biçimiydi. Günümüze gelince aynı senaryoyu görürsünüz. 2008 finansal krizinden sonra faiz oranları 10 yıldan fazla bir süre boyunca sıfıra yakın seviyelere düştü. Tasarruf sahipleri trilyonlarca dolarlık reel servet kaybetti, ancak halihazırda hisse senedi ve gayrimenkul sahibi olanlar için varlık fiyatları yükseldi.
2020'den 2021'e kadar faiz oranları tekrar çöktü ve sıradan insanlar konut ve gıda fiyatlarının yükselmesiyle tasarruflarının erimesini izledi. Bu bir kaza değildi. Bu 21. yüzyıl için güncellenmiş bir finansal baskıydı. Ve hükümetin bakış açısından bunun güzelliği çoğu vatandaşın bunun farkına bile varmamış olmasıydı. Nedenini anlamadan sadece daha fakir hissediyorlardı. Ancak bu yasalar sadece kişisel düzeyde geçerli değildir. Bazıları tüm imparatorluklar ölçeğinde işler. Bu da bizi Triffin paradoksu, yani rezerv para birimi tuzağına getiriyor. 1960'larda Belçikalı Amerikalı ekonomist Robert Triffin, ABD Kongresi'nde ifade vererek Bretton Woods sisteminin kalbindeki bir kusuru uyardı. ABD doları dünyanın rezerv para birimi ise Amerika küresel ticareti finanse etmek için yeterli miktarda dolar sağlamalıydı. Bu ticaret açığı vermek, yurt dışında kazandığından daha fazla harcama yapmak anlamına geliyordu. Böylece dünyanın geri kalanı ihtiyaç duyduğu likiditeyi elde edebilirdi. Kısa vadede bu işe yaradı. Dünya dolara güvendi ve küresel ticaret genişledi. Ancak uzun vadede bu durum istikrarsızlığı garantiledi. Amerika yurt dışına ne kadar çok dolar aktardıkça altınla olan bağı o kadar zayıfladı ve sisteme olan güven o kadar kırılgan hale geldi. Triffin'in uyarısı 1971'de Richard Nixon altın standardını sona erdirip doları tamamen fiat para haline getirdiğinde gerçek oldu. O zamandan beri ABD başka yerlerde üretilen mallar karşılığında dolar ihraç ederek kronik ticaret açığı verdi. Fabrikalar gitti, borçlar birikti ancak doların hakimiyeti oyunu ayakta tuttu. Paradoks acımasızdır. Dünyanın rezerv para birimi olarak kalmak için ABD kendi ekonomisinin sağlığını feda etmek zorundadır. Bu, çürümeyi garantileyen bir para kanunudur. Sonuçlarını her yerde görebilirsiniz. Amerika, sonsuz borçlanma ile finanse edilen, ürettiğinden daha fazlasını tüketiyor. Doların hakimiyeti Wall Street'i destekliyor ancak Main Street'i oyuyor. Ve şimdi rakipler etrafını sarıyor. Çin, Rusya ve BRICS ülkeleri alternatifler deniyor. Merkez bankaları yarım asırdır görülmemiş bir hızla altın stokluyor. 10 yıllardır ABD'ye eşsiz bir güç veren rezerv sistemi artık kendi çöküşünün tohumlarını taşıyor. Bu Triffin paradoksu.
Rezerv para birimi hem taç hem de lanettir. Triffin paradoksu küresel sistemin nasıl tuzağa düştüğünü gösteriyorsa, Goodhart yasası da onu yönetmeye yönelik her girişimin neden durumu daha da kötüleştirdiğini açıklıyor. 1970'lerde ekonomist Charles Goodhart basit ama yıkıcı bir şey gözlemledi. Bir önlem hedef haline geldiğinde iyi bir önlem olmaktan çıkar. Hükümetler ve merkez bankaları rakamları sever. Enflasyon %2, işsizlik %5, GSYH büyümesi %3. Bu ölçütlerin gerçeği yansıtması gerekir. Ancak politikacılar her ne pahasına olursa olsun bu hedeflere ulaşmaya karar verdiklerinde sistemi çarpıtıyorlar. Enflasyon hedeflemesini ele alalım. 10 yıllardır merkez bankaları enflasyonu %2 civarında tutmayı vaat ettiler. Kulağa makul geliyor. Kulağa. Ancak bu hedefe ulaşmak için faiz oranlarını manipüle ettiler, likidite enjekte ettiler ve varlık balonlarını körüklediler. Enflasyon kağıt üzerinde düşük kaldı. Ancak konut maliyetleri, sağlık ve eğitim çok daha hızlı yükseldi. Resmi rakamlar istikrarı gösteriyordu. Gerçek hayat ise istikrarsızlığı haykırıyordu. Ya da GSK'yi ele alalım. Politikacılar onu ulusal ilerlemenin ölçüsü olarak görüyorlar. Ancak büyüme kendisi bir hedef haline geldiğinde hükümetler sadece rakamları yukarı çekmek için borç yığdılar, endüstrileri dış kaynaklara aktardılar ve balonları şişirdiler. Sonuç, kırılganlığın gerçekliğiyle refahın illüzyonu oldu. Goodhart yasası bu tuzağı ortaya koyar. Rakamları yönettiğinizde gerçeği ölçmeyi bırakırsınız. Ve son olarak yolculuğumuzun son yasası, borcun azalan getirisi yasası. Bu yasa eski veya zarif değildir. Ancak çağımızın acımasız aritmetiğidir. Büyümenin ilk aşamalarında borç genişlemeyi besler. 1 dolar borç alın, 1 dolarlık GSYH büyümesi elde edin, belki daha fazlasını. Ancak zamanla borçlar arttıkça getiri düşer. 1 dolarlık yeni borç sadece 50 sentlik büyüme, sonra 25 sentlik, sonra daha az büyüme sağlayabilir. Sonunda borç artmaya devam eder ancak büyüme durur. Makine artık hızlanmaz. Sadece ağırlığın altında inler. Şu anda bu aşamada yaşıyoruz. ABD'nin borcu 30 trilyon doların üzerindedir. Her yeni borçlanma çılgınlığı daha az gerçek zenginlik üretir. Bunun yerine finansal piyasaları, fonları, hakları destekler ve yanılsamayı sürdürür. Ancak matematik yalan söylemez. Borç doygunluğu her imparatorluğun ulaştığı son noktadır.
Romalılar genişleme yavaşladığında sikkelerin değerini düşürdüler. Fransız monarşisi 1789'dan önce borçlanarak çöktü. İngiltere İmparatorluğu iki Dünya Savaşı'ndan sonra borçların altında ezildi. Ve şimdi Amerika'da aynı hesapla karşı karşıya. Yasa acımasızdır. Borçlanmak zaman kazandırır, kaçış sağlamaz. Peki geri adım attığımızda bu yasalar bize ne öğretiyor? Para sihirli değildir. Para, yerçekimi kadar katı kurallara tabidir. Kötü para, çöküşe kadar iyi parayı piyasadan iter. Krizler, insanları sağlam varlıklara kaçmaya zorlar. Yeni para, çoğunluğa ulaşmadan önce azınlığı zenginleştirir. Hükümetler, borçları sessizce silmek için vatandaşları baskı altında tutar. Rezerv, para birimleri kendi içlerini boşaltır. Hedefler gerçeği çarpıtır. Ve borç sonunda kendini tüketir. Unutulmuş para yasaları akademik merak konusu değildir. Bunlar hayatta kalma kurallarıdır. Enflasyonun neden tasarruf sahiplerini soyduğunu, ücretlerin neden asla yetişemediğini, Wall Street yeni zirvelere ulaşırken ipoteklerinizin neden daha ağır hissettirdiğini, ulusların neden güvenle yükselip borçla düştüğünü açıklarlar. Bunlar rastgele olaylar değildir. Bunlar finansal tarihin ritmidir. Ve işte en zor gerçek. Oyun asla sizin kazanmanız için tasarlanmamıştır. Sıradan vatandaşlar şeffaflık altında yaşar. Seçkinler gizlilik altında yaşar. Siz vergi beyanında bulunursunuz, onlar varlıklarını kaydırır. Siz maaş kazanırsınız, onlar parayı önce alır. Siz değer kaybeden nakit paraya sahip olursunuz. Onlar değer kazanan varlıklara sahip olur. Sistem kendi kurallarına uyar ve siz bunları öğrenmedikçe her zaman körü körüne oynarsınız. Tarih tekerrür etmez ama para kurallara uyar. Ve bunları anlamazsanız yine de sizi ezip geçerler. Bu size yeni bir bakış açısı kazandırdıysa abone olun. Cevaplar tarihte yatıyor. Size nereye bakmanız gerektiğini göstereceğim.